Özellikle blok zincirde bize blok zincir kullanmak istiyoruz, öğretin diye geliyorlar. Ben onlara neden blok zincire ihtiyacı olmadıklarını anlatıyorum. Hype bir kelime olunca herkes kullanmak istiyor ama blok zincir de şu an kripto para ve işte finansal işlemler dışında kullanabildiğiniz bir örnek yok. Yani elimizde bir çözüm var ama hangi problemi çözecek diye arıyoruz. Son 5-6 yıldır yazılan makaleler neden blok zincire ihtiyacınız yok şeklinde çok iddialı konuşulmuştu başta. Yani internetin icadından sonraki en büyük icat diye 2009'dan beri, Bitcoin icadından beri bekliyoruz. Bakın şu problemi çözememiştik ama blok zincirle çözdük diyebilen yok.
Peki olacak mı?
Olabilir ama işte bazı koşulları sağlamanız lazım. Mesela bir blok zincir kullanmanız için ilk benim gelen o danışmanlık isteyenlere sorduğum şey şu. Kaç farklı kişi ya da kurum veri giriş yapacak? Bu sonuçta bir veri depolama sistemi. Diyorlar ki sadece biz gireceğiz. Peki denetlenecek misiniz mesela devlet ya da vatandaşlarına? Hayır. Tamam, blok zincire ihtiyacınız yok. Güle güle. Çünkü bu koşulu sağladık için ondan sonra 5-6 soru daha soracaktım ama bu ilkinde zaten geçemedikleri için. Yani o flow chart'ta her şey evet derseniz o zaman şey diyoruz, belki işinize yarayabilir.